Mevlamız yine ayet-i kerimede öyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve ehbetu ilâ rabbihim. O iman edip salih amel işleyenler ve Rableriyle gönülden bir bağlantı kuranlara gelince ulaike eshabul cenneh, onlar cennettedir. Hum fîhâ halidun, orada ebedi kalacaklar. Kiminle beraber? Kiminle beraber? Kiminle beraber? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle beraber. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizle beraber. Hazreti Ömerlerle, Hazreti Osmanlarla radıyallahu anhım. Bu efendilerimizle, güzel insanlarla, dünyaya gelmiş altın imzalar atmış insanlarla orada olacağız. Dinimi bin İslam'ı istişare ediyoruz. Kazanmanın vaktidir diyoruz. Kur'an'a ve sünnete her gün günden daha ihtiyacımız var diyoruz. Mevlamıza her gün daha fazla ihtiyacımız artıyor diyoruz. Çünkü insan her gün daha fazla yaşlanıyor. Her gün daha fazla kayıpları oluyor. O yüzden Mevlamıza her gün daha muhtacız diyoruz. O yüzden diyoruz ki inşallah dünyaya geldik, yakayı ele verdik. Rabbimize bunun güzelliğin şükrünü eda edelim istiyoruz. O da emirlerinden, yasaklarından geçiyor abiler. Arife tarif gerekmez. Sizler bu işin ehlisiniz, büyüklerimizsiniz, hürmet ediyoruz. Ama ne yapalım? Rabbimize her yerde ihtiyacımız var. Bakın bütün güzellikleri bize bahşeden Rabbimiz, evlatlarımız, çocuklarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız, annemiz, babamız, bütün her şeyimizi Rabbimize borçluyuz. Bütün güzellikleri o bize bahşetti. O da istiyor ki kullarım ben sizi dünyaya gönderdim. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلَ buyuruyor Rabbimiz. Diyor ki Rabbimiz, ey kullarım ben sizi dünyaya gönderdim. Bakalım aranızdan en güzel ameli kim işleyecek? En güzel amel ne? Mevla ile bir irtibat. Mevlamız yine ayet-i kerimede öyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve ehbetu ilâ rabbihim. O iman edip salih amel işleyenler ve Rableriyle gönülden bir bağlantı kuranlara gelince ulaike eshabul cenneh, onlar cennettedir. Hum fîhâ halidun, orada ebedi kalacaklar. Kiminle beraber? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle beraber. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizle beraber. Hazreti Ömerlerle, Hazreti Osmanlarla radıyallahu anhım. Bu efendilerimizle, güzel insanlarla, dünyaya gelmiş altın imzalar atmış insanlarla orada olacağız. Güzelliklerle beraber olacağız. Rabbimizin cenneti, cemalullah bizi bekliyor inşallah. Allah'ım dünyada kazanmak nasip eylesin hepimize. Vallahi yani bugün Müslümanın peşini bırakmayan bin bir türlü felaketler var. Hristiyanı bir taraftan, Yahudisi bir taraftan. Herkes İslam'a saldırıyor. Biz de onlara rağmen ne yapacağız? Kur'an'ı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine yapışarak bir hayat sürelim inşallah. Kazanan biz olacağız Allah'ın izniyle inşallah. Allah'ımız nuru tamamlayacak. O nurun içerisinde olalım ya. Mevlam bu nuru tamamlayacak. Bu iş bitecek, tamama erecek ama tarafımızı belli edelim inşallah. Hakiki bir şekilde Rabbimiz öyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu duhulu fissilmi kâffe. Ey Müslümanlar, İslam'a her şeyinizle girin. Her şeyinizle. Namazınızı kılın, güzel bir Müslüman olun, yetimi gözetin, komşuya bakın, helale harama dikkat edin. Hayatınızda her şeyinizde İslam'ın içerisinde olun. Rabbim sizlere de bizlere de nasip eylesin abiler.
Dünyaya değil Rabbimize sarılalım. İnşallah. Allah'ım kötü işlerden hepimizi muhafaza eylesin. İyi insanlarla karşılaştırsın. Bak insan dünyada arkadaş arıyor, dost arıyor. Bize de inşallah hepimize cennette dostlar, arkadaşlar lazım. Allah'ım hepimize cennet arkadaşı olabilmeyi nasip eylesin ya. Hep beraber Rabbimizin cemalullahını izleyen kullarından eylesin. Hepimizi Rabbime emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldık. Sürçülisan ettiysek özür diliyoruz. Ama bütün niyetimiz büyüklerimizle, küçüklerimizle, bütün İslam alemiyle kucaklaşabilmek. Sayımız şu an az ama biz elimizden geleni yapıyoruz. İrtibat bizden, takdir Rabbimizden inşallah. Rabbime emanet ediyorum sizi. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm.
Bir şeyler ikram edin.